Mekke'nin en gözde genciydi. En şık giyinen, en güzel kokuları süren, herkesin imrendiği biri. Ailesi zengin, hayatı konfor içinde. Bugünün tabiriyle arabası var, stili var, çevresi var ama onun kalbi başka bir şey arıyordu. Bir gün duyduğu bir ses hayatını değiştirdi. Kur'an. Kalbi titredi. O güne kadar peşinden gittiği her şey anlamını yitirdi. Geriye sadece şu soru kaldı. Ben kimim ve niçin yaşıyorum? O gün bir karar verdi. Tüm imkanları elinin tersiyle itti. Çünkü artık onun için en büyük zenginlik imanın verdiği huzurdu. O genç Musab bin Ümeyr radıyallahu anhuydu. Henüz on sekiz yirmi yaşlarındaydı. Ailesi onu zindana attı, aç bıraktı, tehdit etti ama o yolundan dönmedi. Çünkü biliyordu, dünyalık geçer, iman kalır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu Medine'ye gönderdi. Genç yaşta İslam'ın ilk öğretmeni oldu. Kalpler onun davetiyle imanla buluştu. Ve Uhud günü geldi. Elinde İslam'ın sancağı vardı. Sağ kolu kesildi. Bayrağı düşürmedi. Sol kolu kesildi. Yine bırakmadı. Vücuduna saplanan mızraklar onun kararlılığını durduramadı. O gün Musab şehit oldu. Onu kefenlemek istediler ama geriye sadece bir parça kumaş kalmıştı. Başını örtseler ayakları açılıyor, ayaklarını örtseler başı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözleri dolarak şöyle buyurdu. Başını örtün, ayaklarını da izhir, bir tür ot ile. Düşün şimdi kardeşim. Her şeye sahip olabilecekken her şeyini Allah için bırakan bir genç, bugün onun adı milyonlarca dilde. Senin adın hangi yolda anılacak? Kendine sor, gerçek zenginlik nedir? Bir gün gideceğimiz bu dünyada neyin peşinden koşuyorsun? Belki şimdi değil ama bir gün bu soru seni de bulacak. Ben niçin yaşıyorum?